Merhaba arkadaşlar. Bu videomda Bluetooth kulaklıkla video kaydı nasıl yapılır? Yani bu Bluetooth kulaklığı mikrofon yerine nasıl kullanırsınız onu anlatacağım size. Telefonunuzda, daha doğrusu sizin bir Bluetooth kulaklığınız varsa normal bir şekilde bağlıyorsunuz. Bağladıktan sonra telefonunuza bir BTMono diye bir uygulama var. Onu indiriyorsunuz. Fakat burada benim telefonumda bazen şöyle sorunlar olabiliyor. Önce ben BT Mono'yu açıyorum. Sonradan Bluetooth'u açtığım zaman veya onun Bluetooth BT Mono'ya Bluetooth aç dediğimde bazen kayıt yapmadığını görüyorum. O yüzden önce Bluetooth kulaklığınızla telefonunuzu eşleştirin. Oradan bir iki ses falan dinleyin. Sonra BT Mono'ya girin. On tuşuna basın. Kayıt yapacağını düşünüyorum. Ben şimdi biraz uzaklaşayım. Mesela kulağımdan da çıkarayım. Şu şekilde konuşuyorum. Ortalama 10 metre civarında bir mesafe var. Ve ben Bluetooth kulaklığım da elimde. Onu takayım kulağıma. Şöyle. Bu şekilde kaydımızı yapıyoruz. İşine yarayan olursa kullanabilir. Teşekkür ederim.